Arkadaşlar merhaba. Bugün Türk Edebiyatı'nın dönemlerine bakacağız. Türk Edebiyatı dönem olarak kaç döneme ayrılır? Ana başlıklar nelerdir? Onlara bakacağız. İlk olarak tabii ki bu dersimizde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan bahsedeceğiz. Daha sonra iki dersimde geçiş dönemi Türk Edebiyatı'ndan bahsedeceğiz. Arkadaşlar Türk Edebiyatı ana dönemlere, başlıklara ayrılır. Bunun ayrılmasının sebepleri lehçe ve şive farklılıkları, coğrafya değişimi, dini hayat, kültürel farklılaşma ve sanat anlayışları Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasına sebep olmuştur. Üç döneme ayrılır Türk Edebiyatı. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslam uygarlığı çevresinde geçen Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde geçen Türk Edebiyatı olmak üzere üç başlıkta ayırabiliriz. Bunlar da kendi alt başlıkları da ayrılmıştır. Biz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'yla başlayacağız. Arkadaşlar bir sorumuz var. Bu soruya bakalım önce bir. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayırmada dikkate alınan ölçütler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş bize soruda. Lehçe ve şive farklılıkları vardır arkadaşlar. Az önce gördük. Toplumu derinden etkileyen olaylar yoktur. Bursa diyoruz cevabımızda. Diğerleri ise sanat anlayışı, kültürel farklılaşma ve coğrafi değişim yine dönemlere ayırmada kullanılır arkadaşlar. Devam edelim. Parçada var olan cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır demiş. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk dönemidir demiş bize. Evet, Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk dönemidir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. A şıkkını attık o yüzden. Bu dönem Türk ürünleri sözlü ve yazılı olmak üzere iki koldan gelişmiştir. Evet, az önce gösterdik tabloda sözlü ve yazılı olmak üzere iki ana kolda ayrılmıştır birbirinden. O yüzden Bursa'ya attık. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı bu dönem yazılı edebiyatının alt kolları olarak ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar halk edebiyatı ve divan edebiyatı İslamiyet sonrası Türk edebiyatının kolları olarak devam etmiştir. İslamiyet sonrası olarak devam eder. O yüzden 3'te bir bilgi yanlışı var. 4'e bakalım. Türklerin İslamiyet'le tanışmasından sonraki edebiyat ayrı bir dönem İslam uygarlığı içerisinde gelişen edebiyatı ifade eder. Evet. Bugünkü edebiyatı da Batı etkisine geçen edebiyat olarak adlandırırız. Evet. Cevabımız C arkadaşlar. Evet. Bu dönemin İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü ve yazılı olmak üzere iki ana kolda ayırıyoruz. Sözlü edebiyatı destan dönemi olarak da isimlendirebiliyoruz arkadaşlar.
Türk Edebiyatı İslamiyet öncesi başlangıcı bilinmeyen dönemden 8. yüzyıla kadar süren dönemi kapsar arkadaşlar. Bu dönem Türk Edebiyatı'nda yabancı kültürlerin etkisi yok denecek kadar azdır. Türk Edebiyatı'nın doğuşunu gelişmesini bütün yönleri ortaya koymak bu dönemde mümkündür arkadaşlar. Bu dönem İslamiyet'in etkisinin girmesiyle de kendini daha iyi edebiyatta yansıtacaktır ilerleyen dönemde göreceğiz. Bu dönem özelliklerine baktığımızda arkadaşlar, bu dönem sözlüğün ortaya çıkmasında dini törenler etkili olmuştur. Dini tören sözlü dönemin oluşmasının başlıca nedenidir. Şiirler sığır adı verilen av törenlerinde, yu adı verilen yas törenlerinde ve şölen adı verilen toplu ziyafetlerde söylenmiştir. Yani sığır, yu ve şölen törenleri bu dönemde yapılmıştır arkadaşlar. Bilgi verecek olursak sığır o dönem insanların ava çıkmadan önce düzenledikleri törenlere verilen isim olmuştur. Şölen ise avdan sonra yaptıkları törenler olarak adlandırılmıştır. Yu ise bu dönemdeki cenaze törenlerine verilen isimdir arkadaşlar. Bu dönemde şölen ve sığır tabii ki şiir söyleniyor. Bu dönemde söylenen şiirler ne deniyor? Şölen ve sığırda söylenen şiirlere koşuk, yu törenlerinde söylenen şiirler ise yani ölüm törenlerinde, cenaze törenlerinde söylenen şiirler ise sagu adı veriliyor arkadaşlar. Bu dönemdeki diğer bir tür ise günümüzdeki atasözlerine benzeyen sav arkadaşlar. Bu dönemin babası yani en geniş konusunu doğal destanlar oluşturuyor arkadaşlar. Destanlar o yüzden önemli. Bu dönemde Ozan, Kan, Baksı gibi bütün her şeyi elinde bulunduran, gerek edebiyat yapan, gerek şiir söyleyen, gerek hekimlik yapan, gerek insanların dertlerini dinleyen kişi, gerekse din adamı olarak kullanılan, bakılan kişi ozandır ya da diğer isimleriyle baksı, kam, büyücü, hekim, şaman olarak çok çeşitli isimleri vardır arkadaşlar. Bu dönemde kişiler ne edebiyatçılar yani ozanlar ne tür bir çalgı aleti kullanmış? Kopuz adı verilen sazla günümüzdeki bağlamanın karşıtı olan kopuzu kullanmıştır arkadaşlar. Bu dönem konu olarak daha çok doğa, aşk, kahramanlık, yiğitlik ve ölüm konuları işlenmiştir arkadaşlar. Ölçü olarak milli ölçü olan hece ölçüsü, bunun yanında 7'li, 8'li ve 11'li hece ölçüsü kullanılmıştır. Nazım birimi de dörtlüktür arkadaşlar. Dizelerde genellikle yarım uyak ve redif kullanılmıştır arkadaşlar. Tam ve zengin da ileriki İslamiyet'ten sonraki ürünlerde daha çok görülecektir. Diyoruz ki bu dönemde kelime sayısı sınırlı kalmıştır. Yani az bir kelime sayısı vardır. Bu dönemdeki toplumların dışarıyla olan etkisinin az olması nedeniyle yabancı dillerin etkisi de yok denecek kadar azdır. Yani saf bir Türkçe vardır arkadaşlar.
Diyorsunuz ki bu sözlü dönem, bu dönemde yazı yoktu. Peki bu dönemdeki ürünleri biz nasıl öğreniyoruz? Şiirleri nasıl okuyoruz? Kaşgarlı Mahmut bize o dönemde ne yapmış? Bizim gelecek kuşakların öğrenmesi için Divan Lügat Türk adlı bir eser yapmış, düzenlemiş ve bu eserinde bu dönemdeki ürünlerden örnekler vermiş, toparlamış, bizlere bırakmış arkadaşlar. Yani görmek, bilmek istiyorsak Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk'üne bakıyoruz. Koşukla devam edelim. Aşk, yiğitlik, doğa sevgisi konularını kopuz eşliğinde genellikle yedili hece ölçüsüyle söylenmiştir koşuklar. Kafiye örgüsü A, A, B, C, C, B, D, D, B şeklinde olan düz kafiye şekli, mani tipi kafiye şekli kullanılmışlar. Az önce söylediğimiz gibi ilk defa Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk'ünde yazıya geçirilmiş. Oradan bakabiliriz. Yanında bir koşuk örneği var. Arkadaşlar bu koşuk örneği yedili hece ölçüsüyle yazılmıştır baktığımızda. Aşk beni coşturdu ve heyecanlandırdı. Dert bana geldi ve bende toplandı. Gönlüm o güzele meyletti. Yüzüm o yüzden sararıyor demiş koşukta. Ne yapmış? A, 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 B şeklinde kafiyelenmiş ve lirik bir şiir koşuk örneği bize verilmiş arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Türklerin İslamiyet'in kabulünden sonraki ilk edebiyatı olan Destan devri, İslamiyet'in kabulünden sonraki ilk edebiyatı diyor bak. Bize neyden bahsediyor arkadaşlar? Burada İslamiyet'in kabulüyle birlikte geçiş döneminden bahsediyor, değil mi? Geçiş döneminden bahsediyor. Bir de bir yanlışlık var. Türk bu ürünler manzum olup sığır, şuyu, şölen adı verilen törenlerde kam, ozan, baksı, şaman adı verilen kişilerce kopuz eşliğinde söylenir. Evet, kopuz eşliğinde söylenir. 2'yi ben atmak istiyorum. Sığır, sagu adı ve şiirlerin söylendiği av töreni. Arkadaşlar sagular yu adı verilen törenlerde söylenir demiştik. Cenaze törenlerinde söylenir demiştik. Yani 3 burada da bir bilgi yanlışı var. Attığımda ne kaldı? 1 ve 3. Zaten 1 ve 3'e yanlış demiştik. Cevap Bursa arkadaşlar. Sagu, yu törenlerinde ölen kişinin ardından söylenen ve ölenin dürüstlüğünü, faziletinin anlatıldığı şiirlerdir. Yani cenaze merasiminde söylenen şiirlere sagu, o dönemde tutulan yasa sagu adı veriliyormuş. Yu törenleri önemliymiş. Yine yedili hece ölçüsü söyleniyor ve A, A, B şeklinde düz kafiyelenmiştir arkadaşlar. İslamiyet'ten sonraki dönemde ağıt olarak adlandırılmıştır. Sagu, Ağıt olarak İslamiyet'ten sonraki dönemde ağıt olarak adlandırılmıştır. Divan edebiyatında ise mersiye olarak adlandırılmıştır arkadaşlar. Yani sıralama bu şekilde. Sagu, ağıt ve mersiye şeklinde. Yanında da bir tane sagu örneği bize vermiş. İlk sagu örneği de arkadaşlar Alper Tunga sagusudur. Alper Tunga sagusu. Sav, günümüzdeki atasözlerinin o dönemdeki karşılığıdır. Savlar arkadaşlar. Yanında örnek vermiş. Aç ne yemez, tok ne yemez, bir karga ile kış gelmez, kurt komşusunu yemez gibi sav örneklerini görüyoruz. Destan bu dönemin en çok yer kaplayan, belki de edebiyatın, İslamiyet'in üstü edebiyatın temelini oluşturan ürünler destanlardır arkadaşlar. Destanlar arkadaşlar göç, savaş, kıtlık gibi milletin hayatını derinden etkileyen olayları olağanüstülük katarak anlatan manzum metinlerdir arkadaşlar. Manzum metinlerdir destanlar. Manzumdur, bunu unutmayın. Destan sözcüğü arkadaşlar bize Farsçadan geçmiştir. Farsçadan geçmiştir. Onu ek olarak söyleyeyim. Batı ülkelerinde destana epope olarak adlandırılır. Epope olarak adlandırılır. Destanlar milletlerin milli değerlerini incelemek adına başvurulacak önemli kaynaklardır arkadaşlar. Çünkü ne diyor? Ulusun hafızasında iz bırakan olayların ağızdan ağıza aktarılmasıyla oluşmuştur çünkü. Üç döneme, üç yapıda oluşuyor arkadaşlar. Oluşma dönemi, yayılma dönemi, toplanma, derlenme dönemi olarak. Bazı kaynaklarda şöyle kalem atayım. Çekirdek dönemi, çekirdek safhası, oluşum safhası, tespit safhası şeklinde adlandırılıyor. Onu da bilgilendireyim arkadaşlar. Destanlarda alp tipi, yiğit kahraman, bilge tipi kahraman, alperen tipi ve kadın tipi olmak üzere dört tipte destan karakterleri görmekteyiz. Bakalım sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi de verilenler sırasıyla getirilmelidir? Türklerin edebiyat döneminde boş bırakmış. Ölen bir kişinin açısından ölen diyor. Ölen bir kişinin açısından düzenledikleri törenlere ne deniyordu? Yu adı verilen törenlerdi. Bu törenlere söylenen şiirlere de ne deniyordu? Sagu adı veriliyordu. Değil mi? Sözlü dönem, yani Bursa diyoruz cevabımıza. Devam edelim. Bu dönemdeki destanlara bakalım, destan örneklerine. Yaratılış destanı Altay, Yakut Türklerine ait destanlar.
Tanrı Kayrağ'ın dünyayı yaratması anlatılır arkadaşlar. En önemli kahraman burada Tanrı Kayrahan'dır. Altay Yakut Türklerine ait olan Yaratılış Destanı'nda. Alper Tunga Destanı. Alper Tunga Destanı arkadaşlar Sakaların yiğit kahramanı kimdi? Alper Tunga'yı. Sakaların yiğit kahramanı Alper Tunga'yı İranlarla yaptığı savaşlar anlatılır. İranlılarla yaptığı savaşlar anlatılır. İran Şahı Keyhüsrev tarafından tuzağa düşürülerek öldürülmesi dile getirilir Alper Tunga Destanı'nda. İranlı şair Firdevsi'nin Şehname isimli eserinde Afrasiyab adıyla anılan Alper Tunga, yani Alper Tunga Şehname'de ne olarak adlandırılıyormuş? Afrasiyab olarak adlandırılıyormuş. Az önce söyledik, Türk-İran savaşlarını anlatıyor Alper Tunga Destanı bize arkadaşlar. Şu destanına baktığımda hükümdar Şu'nun Makedonya Kralı İskender'le yaptığı savaş anlatılır arkadaşlar. Eserde İskender'in adı Zülkarneyn olarak adlandırılır arkadaşlar. Zülkarneyn olarak adlandırılır. Bunu da bir yere not atın. Zülkarneyn olarak adlandırılır. Zülkarneyn destan Semerkant'ı geçememiştir. Bunu anlatır. Türklerin göçebe ve yerleşik hayatta dair izler görürüz bu destanda. O dönemindeki insanların evlerini altından ve gümüşten yapacak kadar zengin olmaları eserde dikkat çeken unsurlardandır arkadaşlar. Bu destanın konusunu yine Divan Lügat Türk'ten öğreniyoruz arkadaşlar. Hun Oğuz Türklerine ait destanlara baktığımızda Oğuz Kağan Destanı arkadaşlar. Oğuz Kağan Destanı Hun hükümdarı Mete'nin yiğitliklerini dile getirir. Ülkesini nasıl genişletip oğullar arasında bölüştüğünü anlatan bir destandır. Bu destan M.Ö. 3. yüzyılda Hunlardan Oğuzlara kadar yaşadığını görüyoruz arkadaşlar. 3 tane varyantı bulunuyor. İşte Uygur Türkçesiyle yazılan varyantı var. Parça haline 13. yüzyılda yazıya geçirilmiş. 14. yüzyılda yazılan var. Bir de 3. varyantı Ebul Gazi Bahadır Han tarafından 17. yüzyılda Türkmenler arasındaki sözlü rivayetlerden derlenerek yazılmış arkadaşlar. Atilla Destanı Roma'ya kadar ilerleyip Orta Avrupa'da egemenlik kuran Batı Hunların hükümdarı Atilla'nın kahramanlıklarını anlatıldığı destandır. CMP Destanı Çin kaynaklarından öğrendiğimiz bir destan arkadaşlar. Bu yani bizim kaynaklarımızda yok. Bu destanda 2. yüzyılda yaşamış Siyam hükümdarı Tan Şehoy'un olağanüstü özellikleri taşıyan doğuşu ve kahramanlıkları yine anlatılmış arkadaşlar. Göktürk dönemi destanları, Ergenekon destanı Bir yenilgi sonrasında Ergenekon'a kaçan Türklerin orada çoğalıp sığındıkları Demir Dağı erittikten sonra düşmanlardan öç alışlarını Göktürk Devleti'ni kurmaları anlatılır. Yani Göktürk Devleti'nin kurulduğunu anlatan destan hangisi dendiğinde sorulduğunda Ergenekon destanı olarak diyebiliriz. Türklerin Ergenekon'dan çıktıkları 21 Mart her yıl özgürlük hem de bahar bayramı olarak kutlanılır arkadaşlar. Bahar bayramı olarak kutlanılır. Onu da belirtmiş olayım. Bozkurt Destanı bir baskınla yok edilen Türk soyundan yalnız bir erkek çocuk sağ kalır. Düşmanlar bu çocuğun ayaklarını kollarını kesip bir suya atarlar. Düşmanlar gidince bir dişi kurt bu çocuğa bakar, onu büyütür. Çocuk delikanlılık çağına gelince evlenir ve 10 çocukları olur. Bu çocuktan da 10 Türk boyu türer arkadaşlar. Anlatılan Bozkurt Destanı'nda anlatılan da budur. Yani bir dişi kurttan türedikleri anlatılır. Dişi kurt dendiği zaman bize Bozkurt Destanı aklımıza gelecek arkadaşlar. Devam ettiğimiz Uygurlara ait destanlara bakalım. Türeş Destanı Uygur Hakan'ın kızlarını insanoğullarıyla evlendirmeyi uygun bulmayıp Tanrı'ya yalvarmasıyla Tanrı'nın kurt suretine girerek Hakan'ın kızları evlenmesi ve Türklerin kurttan türediklerini anlatan destandır arkadaşlar. Bu destan Cüveyni'nin Tarihi Cihan Güşa eserinde ve Çin kaynaklarında kayıtlıdır. Bozkurt destanı deyince dişi kurt, Türeş destanı deyince de erkek kurt aklımıza gelecek arkadaşlar. Göç destanı Türklerin kutsal taşlarını, Kutlu Dağı Çinlilere vermeleri üzerine Tanrı tarafından cezalandırılmaları ve kuraklığın başlaması nedeniyle göç etmelerinin anlatıldığı bir destandır. Çin ve İran kaynaklarından öğreniriz bu destanı arkadaşlar. Bu destanda önemi şu şekilde: Türklerin bir toprak parçasını dahi kıymetli görmelerini istiyor. Bir öğüt veriyor aslında. Bir toprak parçası dahi verdiğinizde her şeyinizi kaybedersiniz demek isteniyor. Destan Uygurların yerleştikleri yer Beş Balık adıyla bulunur arkadaşlar. Bu da önemlidir. Göç destanında Kutludağ deyince Göç destanı gelecek. Manidi'nin kabul destanı Uygur destanlarının İran rivayeti arasına katılmasıyla oluşmuş tarihi destan arası bir parçadır. Türklerin Manidi'yi nasıl kabul ettikleri anlatılır. Şurası önemli arkadaşlar. Evet, sorulara bakalım. Bu açıklamalar arasında aşağıdaki destanlardan hangisine ait bir bilgi yoktur diyor bize.
Bakalım, büyük bir katliamdan kurtulan Türklerin kaçarak bir vadide yeniden çoğalışını anlatır demiş. Ne diyor? Ergenekon Destanı'ndan bize bahsediyor değil mi? Bunda Ergenekon Destanı'ndan bahsediyor. İranlı Firdevsi'nin yazdığı destan Türk-İran savaşlarını anlatır diyor. Şehname'den bahsediyor bize değil mi? Göktürklerin dişi bir kurttan türeyişini anlatır diyor. Az önce söyledik. Dişi kurttan türeyişi hangisiydi? Bozkurt Destanı'ydı arkadaşlar. Uygurların topraklarını kıtlık ve uğursuzluklara baş gösteri olarak terk edişlerini anlatır. Göç Destanı'ydı. Cevabımız Gılgamış Destanı. Yenisey yazılı edebiyat Yenisey yazıtlarıdır. Türklerin en eski yazıtları Yenisey, 6. yüzyıldaki Yenisey yazıtlarıdır ama Türk tarihi ve edebiyatının ilk yazı ürünleri Göktürk yazıtları, yani Orhun yazıtları olarak kabul edilir arkadaşlar. O yüzden Göktürk yazıtları önemlidir. Milattan sonra 8. yüzyılda ortaya konulan bu yazıtlar Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı örnekleridir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı örneklerine dendiğinde Göktürk kitabeleri diyoruz. Yazıtlarda dağılan Göktürklerin Bilge Kağan, kardeşi Kültegin tarafından bir araya getirilişi, Göktürk Devleti'nin yeniden kuruluşu anlatılır. Üç taştan oluşur arkadaşlar. Göktürk taşı Kültegin, Bilge Kağan ve Tonyukuk yazıtından oluşur. Ne anlatılır Tonyukuk yazıtında? Çinlerle yapılan savaşları, Kültigin yazıtı Bilge Kağan savaşta ölen kardeş Kültigin adına dikilmiştir. Bilge Kağan yazıtı ise ölümünden sonra oğlu tarafından dikilmiştir. Bu yazıtların yazarı Yoluk Tigin'dir arkadaşlar. Önemli. Yıldız. Dil yabancı etkilerden uzak, yalın bir Türkçe vardır. Yazıtlarda yer yer gerçekçi bir tarih dili, yer yer eleştiri cümleleri, yer yer güçlü bir söylev kullanılmıştır arkadaşlar. Yazıtlarda aliterasyonlu bir söyleyiş yine vardır. Türk ulusunun benliğini unutmaması, birlik olması gerektiği, düşmanlarının tatlı sözlerinin, güzel hediyelerine aldanmayıp uyanık olması gerektiği vurgulanmıştır arkadaşlar. Orhun yazıtlarının varlığına ilk kez 13. yüzyılda İlhanlılar dönemi tarihçisi Cüveyni Tarihi Cihan Kuşa adlı eserinde söz etmişse de söyledikleri o zaman pek bilgi görmemiş arkadaşlar. Orhun yazıtlarını ilk kez Danimarkalı Bilgin Thompson 1893'te okumuştur arkadaşlar. Türk yazı dilinin ilk büyük belgesidir arkadaşlar bu eser. Türk yazı dilinin ilk büyük belgesidir.
Türk adının geçtiği, Türk milletinden bahseden ilk Türkçe metindir arkadaşlar. Siyasetname özelliği gösterir. Bunları unutmuyoruz. Kültigin ve Kağan anıtı arkadaşlar soldan sağa yazılır. Tonyukuk ise sağdan sola yazılır. Eserlerinin bir yüzü de Çincedir. Bunları da söyleyeyim. Eser 38 harfli Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. 4'ü sesli, 9'u birleşik, 25 sessiz harften oluşur. Büyük ünlü uyumuna uygundur bu eser. Bakalım Göktürk yazıtlarıyla olarak numaralanmış yargılardan hangisi yanlıştır demiş soruda. Hemen bakalım. Göktürk İmparatorluğu'nun ünlü hükümdar Bilge Kağan devrinden kalma 6 adet yazılı dikili taşları ve Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk yazıtları en önemlidir demiş bize arkadaşlar. Doğru mudur? Doğrudur. Değil mi? 11. yüzyıla ait olan bu yazıtlar Türklerin ilk önemli yazılı eserleri olarak kabul edilir demiş arkadaşlar. Şimdi burada 11 demiş arkadaşlar ama 11. yüzyıl değil de şöyle söyleyeyim 8. yüzyıla ait. 8. yüzyıla ait yani 720, 732, 735 yıllarına aittir Göktürk yazıtları. O yüzden iki de bilgi yanlışlığı vardır. Türk kelimesinin ilk kez kullanıldığı bu metinlerde Çinlilerin yaptığı hileler anlatılır ve Türkler onlara karşı uyarılır. Evet, 3'ü attım. Metinler Kiril alfabesiyle söylev üslubuyla yazılmış diyor. Metinler Kiril alfabesiyle değil arkadaşlar. Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. C diyoruz o yüzden. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır demiş soruda. Birden fazla taştan oluşan Göktürk yazılarının en önemlileri Vezir Tonyukuk yazıtı 720, Kültigin yazıtı 742, Bilge Kağan yazıtı 735 yılında dikilmiştir. Doğrudur. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sözlü ve yazılı olmak üzere iki koldan gelişmiştir. Doğrudur. Koşuklar daha sonraki dönemlerde gelişmelere uğrayarak halk edebiyatına koşma olarak devam etmiştir. Evet, koşuk daha sonradan koşma olarak adlandırılacak halk edebiyatına arkadaşlar. İslamiyet öncesi döneminde destanlar sözlü edebiyat ürünleri arasında önemli bir yer tutar. Evet. Göç destanı Göktürklerin vatanlarından kovularak Doğu illerine göçünü anlatır. Göç destanı hatırlarsak Uygurlara aitti arkadaşlar. Evet, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde geçiş dönemi Türk Edebiyatı'na bakacağız. Bir sonraki ders.